Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çocuklarla çilek toplamaya gidiyoruz. Aslında böyle tam havanın böyle sıcak olduğu bir saat ama anca bu saate çıkabildik. Çünkü bugün Yusuf Selim'in kreşi yoktu. Perşembe resmi tatil olduğu için bugünü de tatil ettiler kreşte. Öyle olunca çocukların ikisi de evde ve ayrıyeten tatilin de son günü. Çocuklar iki üç gündür çilek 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 diyorlardı. Hadi dedim son günün şerefine <laughs> çilek toplamaya gidelim. Yani var mı yok mu henüz onu da bilmiyorum ama. Yani neyse gidip bakacağız bakalım, varsa alırız, yoksa da <laughs> Aldi'ye gider Aldi'den alır. Kendimizi öyle teselli ederiz diye düşünüyorum. Bu saate niye kaldık? Niye bu kadar sisli dışarısı?
Dışarısı tam simsiyah.
Ha, balık bakı balık Steckerlfisch yapıyorlar ya şurada.
Doğru.
Şimdi ondan ben de diyorum buradaki bu sis ne?
Hava anne yukarıda duman kocaman.
Nerede?
Sanki yangın varmış gibi kocaman.
Ama itfaiye sesi falan yok. Allah Allah. Evet, havada bir tuhaflık var.
Ich dachte schon, es fängt an zu regnen, o kadar siyah.
Ama burada biraz
Anne yangın var gibi.
Nerede Hifa?
ama burada biraz büyük yer var.
Ambulans şey se- ses yok.
Arka yanıyor.
Neyse. Yani şu anda e, görebildiğimiz kadarıyla pek bir şey yok. Demiş orada bir duman vardı. Ama orada da eğer bir şey olsa zaten ambulans veya e, itfaiye sireni duyardık.
Birazdan duyarız herhalde.
Öyle bir şey de yok. Neyse. Sabah çocukların dolaplarını döktüm arkadaşlar. Döktüm. Tamamının tozunu aldım. Geri hepsini katladım. Yerlerine yerleştirdim <laughs> renklerine göre. Yani sabah çocuklar geç kalktılar. Ben de çok erken kalktım. Onlar kalkana kadar ben bütün evin işini hallettim. Evi temizledim. Banyo, tuvalet, ondan sonra ortalık, oturma odası falan derken her yer temizlendi. <laughs> Sonra da dedim ben bugün bu işe gireyim. Bir de iki üç gündür çok çamaşır yıkıyorum. Onları da zaten yerlerine yerleştirecektim. Dün vaktim olmadı çoğunu dürmeye. O sabahtan hem onları dürdüm hem onları yerleştirirken dedim ben bu işi yapayım. Hemen hepsini indirdim. Yatak çarşaflarını, bu hafta pazartesi yatak çarşaflarımızı boşaltmış, değiştirmemiştim. Yani vakit olmadı <laughs> arkadaşlar. Bu hafta biraz yoğunduk. Çocuklar da evde olunca vakit olmadı ona.
Ay Susi bak itfaiye.
Artık geliyor mu?
Şurada. Sirenler de açık.
Dur bakayım.
Es leuchtete blau blau.
Hmm.
Aber es war so ein alter.
Ay ne oldu acaba?
Herhalde gerçekten herhalde gerçekten yangın var.
İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Bilmiyorum.
Yani duman sanki küçük balık pişiriyorlar gibi değil.
Allah korusun.
Sanki kocaman bina.
Ya zaten o sokağı tamamen bir şey bürümüş yani. Balık işi değil belli de.
Anne benim arabamı unuttum. Porsche arabamı.
Olsun annem olsun. Şimdi hem elinde tas tutup hem bir de onu tutup zor olurdu sana.
Porsche arabamı.
Evet, Porsche'yi unutmuşuz. Neyse olsun.
Porsche neydi?
Öyle yani arkadaşlar, sabahtan beri o işlerle uğraşınca bu saate anca çıkabildik.
Friday. Hayır. Burası kapıyı atıyor.
Çocuklar da sıkıldılar. Bir de Aldi'ye uğrayacağım. Asıl zaten onun için çıktım. Birkaç çöpümüz çıktı bugün çocukların dolaplarından, böyle eski, hani boya boyarken falan kullansınlar dediğim ama hiç kullanılmayan şeyler vardı. Onlardan falan artık ayrıldık. Onları çöpe atacağım. Bir de Aldi'ye gideceğiz. Onları da sonra gösteririm size. Gidelim bakalım, acaba çilek var mı hiç onu da bilmiyorum.
Doğru yoldayız.
Kiraz var ama yani çileği de pek bilemiyoruz. Gidelim bakalım.
Kiraza gidelim mi?
Arkadaşlar çilekler bitmiş. Tüh, geldik şimdi. Zaten hiç doğru düzgün bir şey de yok. Küçük bir tane ev koymuşlar. Durun göstereyim size de. Küçük bir ev koymuşlar. O evin oradan satın alabiliyorsunuz ama tarlayı kapatmışlar. Çilekler bitmiş. Zaten bizim buranınki çok tatlı oluyordu ama böyle küçük küçüktü yani. Hep böyle reçellikti. Yani bitmiş maalesef. Tüh. Yani artık yapacak bir şey yok oğlum.
Oo.
Aldi'ye gidelim. Hep beraber oradan çilek alalım, olur mu?
Yok mu? Var mı?
Burada yok. Tarlada kalmamış. Yani kendimiz toplayamayacağız.
Olsun.
Ama gidip alabiliriz dışarıdan. Haydi gelin bir bakalım bakayım ben. Arka tarafı görüyor musunuz ya, şurada o duman. Bizim orada bir şey olmuş. Şimdi aynı yerden geri döneceğiz.
Gidip bakalım mı?
<laughs> Hifa da meraklı merak geri dönüp bakalım mı diyor. Allah korusun kızım. Ay Allah'ım inşallah kimseye bir şey olmaz, hele çoluğa çocuğa. Neyse bir gidelim bakalım tekrar bizim o tarafa doğru. Eve geldik arkadaşlar. Bugün asıl Aldi'ye gitme sebebim. Şöyle bir balkona çiçekleri koymak için bir şey aldım arkadaşlar. Mehmet Ali'ye dedim ki <coughs> Mehmet Ali'nin şu anda balkonda her gittiği yerden çiçek bulup geliyor. Eğer dedim temiz bir şekilde bakabileceksen tamam. Ama eğer temiz bakmazsan o zaman o çiçekleri iptal etmek durumunda kalırız. Ve sizler de şahitsiniz, asla temizlemiyor arkadaşlar balkonu. O yüzden yerlere de hep işte su dökülmüş etmiş. Bugün hatta ilaç aldım geldim ki oraları bir şöyle güzelce sürteyim diye. O yüzden de bunu aldım.
İnşallah bunun üzerine koyup yani süpürmesi daha kolay olur. Şimdi hepsi yerde. Anneannemin bir lafı var. Ayının yavrusunu taşıdığı gibi der bazen. Yani onun gibi inanın oradan oraya taşıyor, oradan oraya taşıyor. Yok efendim şey güneş bu saatte oraya vuruyormuş, oraya çekmesi lazımmış. Yani cinnete beş varım arkadaşlar. O yüzden gittim bugün bunu aldım Aldi'den. dokuz doksan dokuz aydı da. Yani bu biraz daha küçüğü. Geçen gün bir daha gelmişti Aldi'ye. O üç terekliydi. O biraz büyüktü. Yani rüzgar falan geldiğinde o bayağı hasar da görebilirdi. Onu pek tercih etmemiştim ama bu şimdi küçük biraz daha. O yüzden çok bir e, tehlike arz edeceğini düşünmüyorum. Çok da hafif bir şey, üç kiloymuş. Üzerine de inşallah dışarıdaki bütün e, çiçekleri üzerine dikmeyi düşünüyorum ki balkonun yeri boş kalsın. Yani. Bundan da pişman olurum ben iki gün sonra ama bakacağız. Şimdi
Oha.
bunu şöyle bir çıkartayım ama bıçağı nereye koydum ben? Böyle şeyleri de kurmayı pek beceremem ama deneyeceğiz artık. Mehmet Ali bugün işe bisikletle gitti o yüzden.
Ama ama benim benim okulda çiçek var.
Geldiğinde bunu <laughs> yapmaya pek enerjisi olmayabilir. Biz de aldık ya çiçek bir sürü, bizde de var.
Ama bizde benim de var.
Senin de var değil mi? Evet.
Anneannenin de yok.
Kimde yok?
Anneanne de.
Anneannenin balkonunda da çok. Bu arada ben bugün işe de gidemedim. Yusuf Selim de evde olunca akşam Mehmet Ali gelince ben gideceğim. O yüzden şimdi hemen akşam yemeği hazırlamam lazım. Bugünün menüsü de iki üç gündür sushi. Yani bugünü iple çektiler. Hatta laks falan çıkarttım. Geçen gün almıştım. Yani bugünün menüsü belli. Bir de onu stres etmeye gerek yok. Bunun da çöpünü kapının önüne koyayım da giderken atayım bari. Yani arkadaşlar bir metre boyunda, yani çok da şey değil. Güzel bence. Amacına uygun diye düşünüyorum. Yangın da bizim e, iş hanı var arkadaşlar. Arka tarafımızda Industriegebiet. Yani böyle yan yana yan yana hep iş e, dükkanlar var veya tamirhaneler var büyük L K V'lerin. Tüf falan var. Orada yangın çıkmış. Yani alevleri zaten görmemeniz mümkün değil. Ta biz yan köyden gördük, düşünün. Ve e, geldiğimizde de bu tarafa bütün sokağı kapatmışlar. Ve orada bayağı itfaiyeler, polisler falan hepsi orada bekliyorlardı. Bir şeyler olmuş yani orada.
Hatta birkaç kişi durmuş kamerayla çekiyordu falan. Evet. Bunu şöyle kenara kaldırıp bunu bir yapmaya çalışalım bakalım. Üçgen şeklinde olacak. Şöyle. Helal. Yusuf Selim de kıtır yiyor arkada. Değil mi? Afiyet olsun ama dikkat et. Önce şuraları, daha sonra da bunları. Helal helal. Evet, dediğim gibi çok yetenekli değilim. Hemen bir prospekt şeye bakayım, Anleitung'a bakayım, geliyorum. Arkadaşlar evde balkonu tam hallederken Mehmet Ali geldi. Hemen akşamki yemeğin pilavını yaptım. Pilav tenceresinin içine koydum yani. Oradan işe gittim, şimdi işten annemlere geldim. Hem bir iki çöpüm vardı. Annemgilin buradaki çöpe atabiliyoruz onları. Hem onları attım. Hem de annemlerin çiçeklerini sulamaya geldim arkadaşlar. Birkaç gündür hiç ama hiç gelemedim. Unuttum yani birkaç günde. Yazık, inşallah kötü olmamıştır çiçekleri. Şimdi bugün çok çiçeklerle haşır neşir olunca aklıma geldi, dedim de gelip annemlerin hemen evet, postaya da bakalım gelmişken. Hemen bir çiçeklerini sulayıp gideceğim arkadaşlar. Öyle yani. Ondan sonra da hemen alelacele eve. Evden de <laughs> yemek yap, çocukları doyur derken akşam vakti zaten. Ay evin içi mis gibi, mis gibi. Mis gibi olmasından ziyade evin içi küfül küfül. Ay nasıl güzel sepserin. <laughs> Ay gelin bakalım. İnşallah kötü bir sürprizle karşılaşmam. Ay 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 ay. Korkuyorum, korkuyorum. Ay iyi iyi. İyi durumdalar. Hemen şunun, yalnız bu da çok sıcak. Annem sağ olsun buraya doldurup suyunu bile koymuş gitmiş. Hemen bunu bir daha doldurayım. İçindeki çok sıcak arkadaşlar, o yüzden üzerine birazcık soğuk su çekip hemen bir şu iki güzel ortanca galiba şu arkadakinin adı ama çok güzel arkadaşlar. Annemin o çiçeği. Maşallah tebarekallah.
Hemen bir sulayalım da kendilerine gelsinler. Nanesi bakın benim koparttığım yerlerden geri çıkmış. Evet, annemin çiçeklerini de suladığımıza göre annemgilin gene mahalle acayip vıcır vıcır. Şimdi geri gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Heh. Bir de Rewe'ye uğrayacağım. Evde şey kalmamış. Neydi onun adı? Ee, papiye var ya, şu sushi yaptığımız papiyalar. Onlardan kalmamış. Onlardan almam lazım. Hemen Rewe'ye girip onu alıp çıkacağım. Ondan sonra da inşallah eve gidebilirim artık. Arkadaşlar evime geldim. Şimdi artık bu saatten sonra aile saati. İnşallah yarın devamında görüşürüz videonun. Yeni bir güne daha hoş geldiniz. Hazırlandık arkadaşlar. Kermese gidiyoruz.
Buraya
Kapı kapandı. <laughs> Kermese gidiyoruz. Geçen sefer şalımın çok keyfini çıkartamamıştım. Dedim bugün bir kombin daha yapayım.
Hayır. Hayır. Olsun.
Arabaya doğru gidin ama arabanın anahtarı bende yok. Öyle yani kermese gidiyoruz arkadaşlar. Bugün evde yemek yiyesimiz gelmedi. Biz de dedik bugün bir değişiklik yapalım. Dışarıda yemek yiyelim. Kermese de hem camimize de bir faydamız dokunsun diyerekten.
Anne bu. Anne bu.
Ne?
Aka.
Evet, ben öyle park ettim bu sefer.
Neden?
Öylesine.
Ama ben korkuyorum buradan.
Ya ya bir şey olmaz. Tam bir dahakine değiştirelim. Öyle arkadaşlar, kermese gideceğiz inşallah şimdi. Dedim sizlere de şöyle çekeyim. Eve gelince size çocukların dolaplarını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Kendileri de rahat ediyorlar. Ah bir de öyle bıraksalar. Evet. Babamız geldi. Haydi bakalım. Gidebiliriz.
Hı?
Yusuf Selim az böyle. Arkadaşlar kermese geldik şimdi. Hava o kadar sıcak ki yemeğimizi evde yemeyi düşünüyoruz. Artık gerisini siz düşünün. Arkadaşlar Bakırköy'ün önünde düşünen <laughs> adam gibi Mehmet Ali kapının dışarısında bekliyor. Ee, şey çay içtiği için <laughs> arabaya dökülür diye. Giremedi daha henüz arabaya. Şimdi kermesten çıktık. Yani böyle tanıdığınız, bildiğiniz ortama girdiğinizde böyle hiç sanki kopmamışsınız gibi irtibatta olduğunuz insanlar gerçekten altın değerinde. Aliye ablacığım, eğer seyredersen buradan seni kocaman tekrardan öpüyorum. Gerçekten böyle bir moral motivasyon kaynağı oldu bugün. Çok sağ olsun. Yok artık. Mehmet Ali de bir şeyler gösteriyor oradan.
Yani öyle arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi burada yedik. Çok güzel yerler yapmışlar. Arka tarafa banklar falan kurmuşlar. Öyle olunca orada yemeğimizi de yedik. Şimdi eve öyle gidiyoruz. Hem temiz havada dedik, biraz da burada duralım. Tulumba aldım. <laughs> Çok düşündüm alsam mı almasam mı diye ama şey eve götürüp, aslında burada sıcak sıcak yeni yapıyorlardı ama eve götürüp yoğurtla yemek istiyorum tulumbayı.
Merhaba baba.
O yüzden
Tulumba yoğurtla mı?
evet.
Hast du irgendwelche Geschmacksnervenprobleme?
Böyle bandırıp bandırıp yiyeceksin. Hayır ama ben tulumbayı hep yoğurtla severim. Hele koyun yoğurduyla.
Schau, weißt du, was mir gefällt? Smarties ist, äh, kann man essen. Die M und M's nicht, weil da ist ka- echtes Karmin.
Evet, M and M yenmiyor zaten, doğru.
Da ist, da ist Karmin, nee, nee, doch Karmin noch.
Doch Karmin.
E hundertzwanzig ist der Code.
Şu şey em, karınca.
Ja.
Değil mi?
Farbmittel.
Aynen.
Damit die rot werden.
Iıı, İğrenç. Yani arkadaşlar Münih'te olanlar
Hey oğlum.
Ee,
çıkın çıkın gelin. Schleißheimer Straße'de yarın da burada devam edecek.
o ne? Kırmızı siyah yeşil.
Arada sırada oluyor.
Onlar Smarties.
Yani inşallah bir dahaki sefere haberim olursa sizlere gene söylerim.
Oha.
Kermes var.
Ev gibi.
Ev mi?
Evet.
Arkasında ev var, evet.
Bayağı da kalabalık yani, gelen giden. Arka tarafta oturma yerleri de olunca çocuklara da Hüpfburg falan koymuşlar. Yani çay, çorba, her şey var ne ararsanız. <clears throat> Keyifli bir ortam.
Yüz boyama da var.
Çocuklar, aynen çocukların yüzlerini boyattırdık.
Hmm.
Hifa'nın ve Yusuf Selim'in. <laughs> Yusuf Selim demin sağ olsun benim şalıma bütün boyayı boca etti.
Oha.
Aynen. Hayır birden anne kucak dedi, kucağıma geldi, ondan sonra yüzünü yüzüme dayadı. Allah'ım ya Rabbim.
Ja.
Ben de o an dikkat etmedim. <clears throat>
Ha o arada.
Aynen öyle bir şey oldu. Ver bakalım. Yemin ediyorum bunun da varlığıyla yokluğu. Bir gün bir yerde unutacağım.
Dann werden wir nicht ins Auto einsteigen, hätten wir nicht einsteigen können.
Evet. <laughs> Aynen. Arabanın anahtarını benim çantama koydum ben. Dur da bir şu arabalar iyice azalsın da öyle çık.
Azaldı. Muss ich sowieso, weil ich nicht Kavalierstart machen kann.
Okay. Hadi bakalım.
Äh, Mittlerer Ring, ich will Autobahn.
Şuradan git ya.
Nein, ich hab Mittlerer Ring olacak.
Duydun değil mi Yusuf Selim'in dediğini? Baba otobanda midem bulanıyor diyor.
Öyle mi dedin oğlum?
Evet. Öyle söyledi demin. Aa, Lidl'de varmışmış.
Evet.
Hätten wir Käse holen können schnell.
Da ist auch ein King Käse.
Şaka yapıyorum. Dönme sakın oraya.
Irgendwo dort ist ein King Käse.
Nein, da ist kein Chinese.
Doch. Da ist ein King Käse irgendwo.
Okay.
Şu arkada herhalde.
Benim ehliyet yaptığım yer burası. İlk ehliyete yazıldığım yer. Benim de gençliğim buralarda geçti.
Wir fahren jetzt Mittlerer Ring, oder?
<coughs> Evet. Ben de kullanabilirdim. Eğer çay içecektiysen sen. İstersen.
Kullanacak mı? Al.
Hayır şimdi lambada da değil yani.
Warum?
Bir sağa çek, bir şey yap. Allah Allah. Evet öyle arkadaşlar. <laughs> Eve gidiyoruz bakalım. Arkadaki fındıklarla beraber <laughs> eve gidiyoruz. Oğluşum maalesef arabasını <laughs> arabada unutmuş. Tabii ki hemen onun arabasını almaya gidiyorum, yoksa büyük kriz. Çocuk arabam da arabam. Orada çocukların yüzlerini boyattırdık. Yusuf Selim yüzüme araba <laughs> istiyorum diyor. Yapan arkadaşım da diyor. Yalnız bak bu arabanın sakın gerçeğini arama, bulamazsın diyor. Çocuğumun sağa sola araba. Nereye koydu acaba? Hadi hazır eve gelmişken size Yusuf Selim'in dolabını da göstereyim. Kıyafet dolabını. Bir düzen delisi olarak arkadaşlar böyle renkli renkli olduğu <laughs> zaman bayılıyorum şunlara. Keşke uzun dursa <laughs> yani buralar böyle. İnanın durmuyor. Pijamalarını, günlük evde falan giydiği pantolonlarını, jogalarını yani buraya koydum. Burada arkadaşlar aynı renkte olan buralar uzun kollu, burası kısa kollular. Yine aynı şekilde yukarıda burası uzun kollu, burası da kısa kollular. Ondan sonra aşağı tarafta havluları var. Şurada şöyle iç çamaşırlarını dizdim arkadaşlar. Aşağı tarafa da çoraplarını dizdim. Arka taraftakiler biraz daha uzun olan çoraplar. Burası Almanya <laughs> ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor. Bunlar da normal spor çoraplar. Yani burası böyle güzelce oldu. Diğer dolaplar zaten birisi oyuncak dolabı, birisi de böyle bizim kendi eşyalarımızı koyduğumuz yer. Bir de şurayı düzelttim arkadaşlar. Yani böyle e, uzun pantolonlar, arkasından kısa şortları, sonra ikili takımlarını koydum buraya. Buradaki eşyalar da Yusuf Selim'in sürekli elinin altında oynamasını istemediğim şeyler. Çünkü alıyor, atıyor. Ondan sonra da e, bunların hiç değeri olmuyor yani gözünde. Şunlar mesela büyük bir garajı var, onun parçaları. Kendisi takamıyor, mecbur biz takıyoruz. Bari dedim bizim <laughs> alabileceğimiz bir yerde olsun. Sonra şurada puzelleri var, onlar. Bu arada ışık da içeride ışık olmayınca yani. Burada da e, yine ikili takımları, tişörtleri, ütülediklerim. Ondan sonra işte böyle normal zamanda kendinin de alıp giydiği eşyalar. Büyük uzun pantolonlarını, pijamalarını, sonra böyle çok kalın ikili takımlarını da buradaki çekmeceye kaldırdım arkadaşlar. Normalde Kendi eşyalarımızı böyle yazlık kışlık yaptıklarımı onları hep hurçlara kaldırıyordum. Yusuf Selim'inkini öyle yapmadım. Çünkü burada havaların ne zaman bozulacağı, ne zaman iyi olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden onları hurçlara kaldırmak istemedim. Buradaki çekmecede kaldı. En aşağıya da işte arabaları, ondan sonra Hifa ile oynarken kullandığı çantası falan, bunları da buraya koydum ki kendi hemen elinin altında olsun, kullanabilsin diye. Yani tabii gönül ister ki çocuk odasındaki dolaplar hep böyle temiz kalsın. <laughs> Ama maalesef yani bir iki haftaya buralar gene böyle olur. Sonra bir de Yusuf Selim'in dolabında böyle bir imkanım olduğu için bunları da böyle yapmak istedim. Şurada mesela şu e, biliyorsunuz bu suplalar herhalde, suplalar. Aynen. Ondan sonra e, runnerlarım, bunların hepsini ütüleyip böyle askılara astım arkadaşlar. Bunlar dolabın burasında duruyor. Sonra kendi böyle şallarım, ütülediğim şallarımı da böyle çok ufak bir yerine iliştirdim Yusuf Selim'in dolabında. Hani daha kendisi böyle alıp indiremediği için eşyalarını burayı böyle değerlendirmeyi tercih ettim. Yani buraları da sizlere demiştim bir göstereyim diye fikir amaçlı. Yani şu üstlerinin tozlarını tamamen aldım. Askıları çıkarttım. O direklerin, askıların tozları alındı. Yani gerçekten mislendi dip köşe çocukların dolapları. Çok da mutluyum yani onun için. Çarşaflar, ondan sonra yatakların altları, her yerler. Sizin anlayacağınız her yerler. Bir de şöyle Yusuf Selim'in yatağının altında böyle bir çekmecemiz var. Orayı da göstereyim sizlere. Fikir amaçlı olsun. Yusuf Selim bazen çok e, istifra ediyor arkadaşlar. Hele hasta olduğu zaman geceleri bir iki defa istifra ettiği oluyor. Onu da yatarken istifra ediyor. Yani yatak, yorgan her yer batıyor. Yatağının altında zaten böyle bir koruma var. E, çiş koruması aslında ama ben onu şimdi normal günde de kullanıyorum. Allah'a çok şükür öyle bir problemimiz yok yani geceleri ama işte dediğim gibi istifra ediyor. Ondan sonra veya burnu kanıyor. Hemen acil yastık yorgan değiştirmek durumunda kalıyorum. Gecenin vaktinde yıkayamayacağım için. O yüzden şu hurcun içerisinde yedek bir tane yastık, bir tane de yorgan yüzleriyle beraber buradaki hurcun içerisinde, bu hep burada kalıyor. Sonra Yusuf Selim'in yatağının böyle yastıkları vardı. Ee, şöyle bir tane aylı, bulutlu, bir tane de yıldızlı ondan vardı. Onu oraya koydum. Ondan sonra şu küçük bir yastığımız vardı burada. Yusuf Selim'in çarşafları burada, acilde hemen alabileyim diye. Bir kısmı yani bir parçası burada. Ondan sonra seccademiz burada, namaz kılıyoruz çoğu zaman. Onu da buraya koyduk. Yani burayı da tamamen çıkarttım, temizledim ve bir dakika şöyle bu yastığı da sonradan koydum. Onun için kapatırken biraz zor oluyor. Gelin hazır başlamışken size Hifa'nın dolabını da göstereyim.
Yani tabii şimdi Hifa kendi odasını kendisi e, az çok toparladığı için ben çok müdahale etmek istemiyorum. Yaparken de önce bir soruyorum, Hifa böyle iyi mi, böyle uygun mu, sana alırken rahat olur mu falan diye. O yüzden şimdi böyle etekler, cami eteklerimiz burada. Sonra böyle ütülediğimiz pantolonlarımızı da böyle astık. Bir önce ceketler, ondan sonra böyle biraz daha uzun kollu sivitleri, gömlekleri, elbiseleri falan böyle e, mevsimine göre <laughs> öne doğru gittik arkadaşlar. Ondan sonra e, Hifa'nın şurasını boşalttık. Bunu Yusuf Selim'in odasında da böyle yapmak istiyorum. Bakalım inşallah yakın zamanda onu da öyle yaparız. Normalde bizim şu tahtamız arkadaşlar ortadaydı. Bakın hatta şurada şunların Mehmet Ali çıkartmadı daha. <laughs> Belki sonradan sıkılır geri öbür türlü isterim diye ama böylesi daha mantıklı oldu. Elbiseleri, etekleri olduğu için bu yukarıdayken çok böyle kasıyordu orayı. O yüzden de e, sürekli tozlanıyordu şurası. Tabii gene tozlanıyor ama hani böyle elbiseleri ütülediğim eşyalar karışıyordu. Ben de ondan çok rahatsızdım. O yüzden e, bu tahtayı aşağıya aldırttık. Yusuf Selim de büyüdükçe onun da tahtasını aşağıya alıp böyle buraya bir e, raf daha yapmayı planlıyoruz inşallah. Yusuf Selim'inki zaten ikili biliyorsunuz. Sadece şu üstteki demirler, onu da birini çıkartmak istemedi. Biraz aşağısına montaladık. Yusuf Selim de belki çıkartabiliriz. Hani çocuklar kendileri de yetişsinler diye. Şuraya da şöyle kotları, ondan sonra uzun pantolonları, sabahları bazen serin oluyor. Burayı öyle hazırladık. Ondan sonra şurada e, uzun kollular var. Ondan sonra şurada şortları. Sonra şurada da e, uzun kolluları var. Burada hem tişörtler hem sivitler. Yani şurada çekmecesi var. Burası kozmetik çekmecesi gibi. Başörtüleri, şapkaları, ondan sonra takıları, makyaj eşyaları hepsi orada. Ve Hifa'nın çantaları tabii ki çok olduğu için kız çocuğu malum. Şu alt tarafı da onun için kullandık. Yani buralarda güzelce dünden temizlendi. Bu arayı size göstermiş miydim bilmiyorum arkadaşlar ama şuraya şöyle bir köşe dolabı yaptırdık. Yani burayı ben bu köşeyi kesinlikle bunun için kullanmak istedim. Çünkü evimizin şu anda başka bir yerinde bu eşyaları koyacak yerimiz yoktu. Tabii ki hani Hifa büyüdü, eşyaları çoğaldı. O zaman burayı tabii ki boşaltırım. Ama şu anda burası boştu ve ben böyle değerlendirmek istedim. Çarşaflarımız, battaniyelerimiz, misafir havlularım, arka taraflarında da banyo havlularımız var. Sonra böyle e, battaniyelerimiz, şurada ütü sepetim var, içinde ütülenecek eşyalarım oluyor. Şu şöyle e, namaz Setimiz. İçinde tesbihi, ondan sonra seccadesi. Misafirimiz geleceği zaman bunu alıp namaz kılabilecekleri bir yere koyuyorum. Orası da öyle oluyor. Sonra şurada tamirat eşyalarımız var. Arada sırada, yani çok lazım olmasa da arada sırada lazım oluyor. Süpürge makinem. Sonra bu e, şey e, basamaklı merdivenim, iki basamaklı merdivenim. Hele buna çok çok ihtiyacım oluyor. Çünkü dolaplarım, mutfak dolaplarım çok yüksek ve benim boyum çok kısa. O yüzden orası da öyle. Burada da arkadaşlar şöyle burayı da böyle yaptık. Normalde burada bir tane daha tahta vardı. Ama şimdi Hifa oraya böyle eşyalarını veya şişelerini falan dizmek istiyormuş. O yüzden o tahtayı oradan iptal ettik. Ee, yani ileride bir zaman lazım olursa onu da tekrar oraya koyarız. Yukarısı da öyle. Burada şöyle taytları var, pijamaları var. Eş, aşağıda evin içinde giydiği pantolonları, tişörtleri var. Şurada iç çamaşır çekmecesi, şurada da çorap çekmecesi. En altını da kendisi öyle işte bir iki eşyalarını koymak için kullanıyor. Ee, okulda Zeichen blokları falan çok büyük oluyor ya, orada da onlar var. Switch'in kablosu falan. Yani orası da öyle. Buralarda tamamen boşaltıldı, tozları alındı ve tekrar yerleştirildi arkadaşlar. Yani bizim e, şey için iyi oldu. Annemizin içi rahat etmesi için çok çok iyi bir fırsat oldu yani bana burası. Evet, dolapları da en son gösterdiğime göre sizlere şimdi mutfaktan yine güzel bir kapanış yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.